Evet, geçen hafta en son Show TV'den nasıl ayrıldım, işte paramı vermediler, beni batırdılar vesaire, bunlardan bahsetmiştim. Şimdi oradan kaldığım yerden devam etmek istiyorum. Bu arada arada küçük <laughs> bir şey var sadece. Şimdi burada beni haftalardır karşımda dinleyen bir arkadaşım var. Yani internetten görüyorum onu ama İrfan benim hem arkadaşım, kardeşim, çok değerli bir arkadaşım, öyle diyeyim. Bana sorular sordu. Tam şimdi program başlamadan dedi ki bu program boyunca yapmışsınız. Yani size en etkileyen kim vardı bu insanlar arasında? Zaten en etkileyenleri koydum yani. Bir Turgut Özal vardı. Bir de Adnan Kahveci vardı. Bir tanesini ihmal ettim. Yani 300-400 kişiyle konuştuk. O da burada anmak istiyorum. Rahmetli oldu o da. O da Türkiye'nin ilk kadın rektörü ve ilk kadın bakanı Profesör Türkan Akyol. Türkan Akyol beni ve arkadaşlarımı çok etkilemişti o zaman ve de hep kendi aramızda konuşmuştuk yani uzun uzun. Ya ne kadar şahane bir kadın, ne kadar şahane bir kadın. Çünkü hem olağanüstü zeki bir insandı. Bakanken çağırdık tabii. Muazzam rahat, muazzam esprili. Yani bizim hayal edemeyeceğimiz espriler yaptı. İnşallah bir gün o programı da bulup yayınlarım. Hemen böyle ilk düşününce aklıma gelen bu üç isim beni etkiledi. Sonra İrfan şeyi sordu. Hani çıkarmaktan pişman olduğunuz kimse <laughs> oldu mu diye. Yani pişman oldum diyemem ama beni hayal kırıklığına uğratan, ondan da kısaca bahsettim. Bu Doktor Ender Saraç. Yani Doktor Ender Saraç ilk çıkarttığımızda uzun süre insanlara faydalı oldu. İşini iyi yaptı ama ondan sonra biraz tarzını değiştirdi. Hakkında bir takım laflar çıktı falan filan. Yani beni hayal kırıklığına uğrattı ama kişisel olarak hani programa çıkarmaktan pişman oldum diyemem. Yani hiç kimseye çıkarmaktan pişman olmadım. Çünkü hepsi gayet çıktıkları zamanın hem önemli insanlarıydı hem renkliydiler ya da söyleyecek lafları vardı. Ne bileyim, hepsinin bir şeyi vardı, önemi vardı yani. Dolayısıyla öyle. Üçüncü sorusu da <laughs> İrfan'ın de ki sizden sonra gelenler hakkında, bu tür program yapanlar hakkında ne düşünüyorsunuz? Yani o konulara girmek istemeyeceğim. Sadece şunu şöyle söyleyeyim. Yani bizim yaptığımız ayarda bir program yapan ben görmedim. Yani eğlenceli yapan var. Çok daha ne bileyim basit şeyler yapan var. Sadece siyaset yapan var. Ama hepsinin bir arada olduğu, toplumun her kesimini yakalayan, yani hem önemli konu işte hem Cumhurbaşkanı gelecek, hem yanında futbolcu da gelecek, o da gelecek. Ben öyle bir programa rastlamadım. Dolayısıyla kıyaslamak da istemiyorum. Yani işte herkes elinden gelen bir şeyler yapmaya çalıştı, çalışıyor da.
Herkesin yolu açık olsun diyelim. Şimdi Show TV'den ayrıldıktan sonra ya da hemen ayrılırken falan Kanal D yeni kurulmuş. Kanal D'nin arkasında büyük bir grup var, holding var falan ama kanal yeni olduğu için izlenmiyor hiç. Yani bazı programlar yapıyorlar falan, bir türlü tutmuyor. O sırada kanalın başına Yılmaz Büyükerşen'i getirdiler. Yılmaz Büyükerşen biliyorsunuz yıllarca hep Eskişehir Belediye Başkanı ama daha önemlisi Eskişehir Üniversitesi'ndeki ünlü sinema televizyon bölümünü kuran, bir sürü insan yetiştiren bu sahada falan değerli bir beyefendi. Yılmaz Büyükerşen gelince Kanal D ile Yılmaz Büyükerşen'le buluştuk biz. Oradan bir öneri geldi. Oraya program yapmak üzere. Gayet de kolay anlaştık. Zaten birbirimize sempatimiz de vardı yani. Ve de el sıkıştık. Kanal D'ye yeni bir program yapmak üzere anlaşmış olduk. Programın adını da Rüstem Batum'la 360 derece. Bu sefer farklı bir program. Bu Ali Kırca'nın Siyaset Meydanı çok popüler. Gece çok geç saatlerde başlıyor ve ucu açık sabahlara kadar devam ediyor. Çok konuk var. Belirli bir konu ve çok konuk konuşuyor. Dedi ki, ben dedim ki ben buna benzer bir şey yapacağım ama daha iyisini yapacağım. Yani daha iyi konuklar, daha iyi sorular falan neyse. Tamam dediler. Hazırlığımızı yapıyoruz. Tabii bunu yaparken dedim ki yani bana daha da daha kuvvetli bir araştırma ekibi lazım. Bunun başına da çok tecrübeli bir adam lazım. Yani çok iyi bir gazeteci, çok sıkı bir gazeteci. Çeşitli insanlarla konuştuk. Yani önemli gazeteciler, dergi yöneticileri falan filan. Sonunda Tuğrul Er Yılmaz'la karar kıldım ben. Tuğrul Er Yılmaz'ı bilenler bilir. Yani gazetecilik camiasında bir efsane. Yani gerçekten nevi şahsına münhasır. Tuğrul Er Yılmaz noktayı en iyi patlattığı zamanlarda o hale getiren, Sokak dergisini çıkartan, hala da T24'te yazıyor. Eminim çok seven okurları vardır. İyi bir gazeteci. Fakat dediler ki yani Tuğrul'la beraber olmak da o kadar şey değildir yani <laughs> kolay değildir. Ben dedim ki ben de öyleyim, artık iki deli bir arada <laughs> ne kadar giderse gider bu iş ama yani Tuğrul'la hala arkadaşız, hala birbirimizi severiz. Hiçbir zaman da böyle büyük bir çatışmamız olmadı. Ama Tuğrul zaten bizden daha tecrübeli bir gazeteciydi. Yani yaşça da büyük hem de çok daha tecrübeli. Zaten onun için tercih ettik. Böyle devamlı salonun ortasında 24 saat <laughs> sigara içip dolaşan bir adam. Yani dolaşması <laughs> insanı bayıltabilir durmadan. Dolaşır ve şikayet eder sık sık falan. Çok tatlı bir karakterdir ama ya. Herkes sever Tuğrul'u tanıyan. Neyse, Tuğrul'la karar kıldık ve beraber başladık. Yani o araştırma ekibinin başına o geçti. Onun yanında da çok iyi arkadaşlar vardı. Genç gazeteciler falan ama hepsi yani parlak insanlardı.
Ve de dedik ki ilk program ne yapalım falan. Biraz da popüler olsun. Türkiye'de müzik ama her şey. Arabeskten işte klasik müziğe kadar her türlü müzik, işte ne oluyor ne bitiyor. Gene Ahmet Kaya flash konuğumuz. Dan Serdar Ortaç'a kadar. Serdar Ortaç meşhur olmaya çalışıyor ama kimse çağırmıyor çocuğu. O çok üzgün o yüzden. Bize de geldi ki abi beni kimse çağırmıyor <laughs> falan diye. Serdar Ortaç'ın da ilk çıktığı program gene bak yani şimdi hatırladım. Ondan sonra fakat bu arada sen Ali Kırca bunu duy, bizim bu programı yapacağımızı. Onun yayın günü bizden 2 gün daha mı önce ne? Alelacele bir müzik programı hazırla ve patlat. Yani sırf bizi öldürmek için aslında. Biz ilk programımızı yapıyoruz. Yaptı. Dedik ki tamam ulan vazgeçecek değiliz yani. Biz daha iyisini yaparız. Yaptık. Ve de o hiç izlenmeyen kanalın reytingleriyle o çok izlenen kanalın çok izlenen programını geçtik. Bu da yani çok nadir bir olaydır. Bunu da söylemek istiyorum gerçekten yani. Yani bize vurmak istediler. Ama vuramadılar. Yıkılmadık, <laughs> ayaktayız durumu oldu. Ondan sonra gerçekten çok önemli programlar yaptık. Mesela ilk yaptıklarımızdan bir tanesi Türkiye'de Azınlıklar programıydı. Gene 20-30 tane konuk, her türlü azınlık grubunun temsilcisi, konuyla ilgilenenler, işte akademisyenler vesaire, yani hiç açık bırakmayacak şekilde bir program yaptık. Programda bir MHP'li bir tane papaz vardı. Adamın üstüne saldırdı. Ben araya girdim. Çünkü bu program canlı. Eskiden banda kaydediyorduk. Yani her şey herkesin gözü önünde oluyor. Canlı ve de 3-4 saat sürüyor. Daha geç saatte başlıyor. Gene ben kendi yapımı, yani dışarıda bir stüdyo kiralıyorum. Teknik, alet, edevat, şu bu falan filan. Fakat daha zor. Yani çok büyük bir kalabalık. 20-30 tane konuk. Ondan sonra işte izleyiciler, eskiden öbür programda izleyici falan da yok. Onlar büyük stüdyo, büyük ekipler bilmem neler falan. Sağ olsun Namık Kasapbaşoğlu, Show TV'deki program müdürü. Çok tecrübeli bir yönetmendi kendisi. Aynı zamanda yapımcı ve yönetmen, TRT'den yetişmiş. O geldi yönetmen olarak ve de bize çok iyi bir destek vermiş oldu yani o sırada. O sırada Show TV'den ayrılmış mıydı ya da ayrılmak üzere miydi hatırlamıyorum şimdi. Denk geldi yani biraz da. Namık da geldi. Ondan sonra onunla beraber işte programa başladık. Bu azınlıklar programı çok önemli bir program. Çünkü dediğim gibi ilk defa bu kadar geniş yelpazede bütün azınlıkların temsil edildiği, bütün azınlıkların sorunlarının hiç gene çekinmeden ortaya konduğu ve canlı yayın bir program yapıldı. Ali Kırca bunu da bilmem kaç sene sonra yapıp Türkiye'de ilk azınlıklar programı diye anons etti.
Buna da artık isteyen istediğini düşünsün. Bizim yaptığımız programla ilgili 2 tane master tezi yapıldı. O Ali Kırca'nın programından <laughs> çok daha önce. Ayrıca benim yanımda çalışan Rengin de arkadaşım Ali Kırca'nın programına ben bıraktıktan sonra bu işleri yani onun yanında çalışmaya başladı. Şahitleri de vardır yani bu işin. Ama ilk yapılan büyük azınlıklar programı bizim yaptığımız programdır. Yani herkes bunu böyle bilsin. Buradan da şey yapıyorum, üstüne basarak söylüyorum çünkü delilleri var. Ayıp da oldu yani ilk biz yaptık demek ama neyse artık herkesin kendi şeyi yani. Yani enteresan böyle kaç tane program yaptık. 6 aylık bir anlaşma yapmıştık Yılmaz Büyükerşen'le ve Kanal D ile. 6 ayın sonunda programı bıraktım ben. Neden bıraktım da şimdi anlatacağım. Enteresan çok güzel programlar yaptık. Bir tanesini bir olay anlatmak istiyorum. Yani birini gene güzel bir şekilde anmak üzere. Spor programı yapıyoruz bu sefer. Gene spordan yani kulüp başkanları, futbolcular, işte aklına gelebilecek herkes var. Çok geniş kapsamlı bir spor programı. Şimdi tabii öyle 20-30 tane konuk olduğu için masaya falan oturulmuyor. 2 tane karşılıklı tribün yapmışız böyle üçer sıralı. İnsanlar oralara oturuyor. Bir tane böyle hani böyle bir yanda meşhur olan spor yorumcuları var. Şimdi ismini vermeyeceğim ama siz anlarsınız yani 3-5 tane. Çok konuşan böyle her şeyi bilen, hemen yani kendini ne bileyim star zanneden falan böyle bir tip, tamam mı? Onu arka sıraya koymuşuz. Adam program başlayacak. Adam kıyameti koparıyor kardeşim. Diyor ki, ben bilmem ne buraya oturur muyum arka sıraya? Halbuki ne adamlar var yani arka sıraya oturmuş. Ondan çok daha eski, çok daha meşhur bilmem ne falan filan. Adam oturmuyor kardeşim. Ondan sonra ben dedim ki ya tamam ulan siktir gitsin gitsin yani yollayın herifi, oturmazsa oturmasın lan yani bu şey değil ki. Ben bize göre herkesin bir önemi var, biz ona göre. Arkadaş biz böyle yetişirken tartışırken falan rahmetli Turgay Şeren, Türkiye'nin gelmiş geçmiş en büyük futbolcularından, en büyük kalecilerinden, herkesin saygı duyduğu, bizim çocukluğumuzun idolü, Berlin Panteri, anladın mı? Turgay Şeren kalktı, en önde oturdu sıradan, dedi ki Rüstemciğim önemi yok, ben arka tarafa otururum dedi. Biz dedik ki yok abi, sizin yeriniz burası. Hem yer olarak hem bizim gönlümüzde. Turgay Şeren oturdu. Adam da ya gitti ya sustu, arka sıraya oturdu. Ne oldu bilmiyorum ama yani işte insan kalitesini Bilmek lazım ve hatırlamak lazım. Yani Turgay Şeren böyle bir adamdı. Öteki herif de öyle bir adamdı. Öyle bir adam olarak hayatına devam etti. Böylelikle yani benim de futbolla çok büyük ilgim olmadı ama hani Turgay Şeren deyince her zaman bir Metin Oktay, bir Turgay Şeren, bir Lefter, bizim çocukluğumuzun hepsi bunlar büyük büyük sporcular. Sadece yetenek olarak değil, insan olarak da yani bu çok önemli bir şey. Burada da adam gösterdi ya. Turgay Şeren ne demek ya? Sen kimsin anladın mı yani? 3 gün önce ortaya çıkmış bir adamsın. Ve adam orada klasını gösterdi yani sadece futbolda değil insanlıkta da çok kaliteli bir adamdı. Allah rahmet eylesin. Buradan gene sevgilerimizi yollayalım Turgay abiye. Neyse program devam ediyor böyle. Yani kanalın reytinglerinin çok üstünde bir reyting alıyor. Ama yani öyle bir numara olma şansı yok. Çünkü kanalın genelde izlenme düzeyi çok düşük falan. Kanalın sahipleri birdenbire Yılmaz Büyükerşen'i kovdular. Ve yerine nereden bulduklarını kimsenin anlayamadığı genç bir sinema eleştirmenini kanalın başına getirdiler, tamam mı? Yani kanalı kurtaracak adam olarak. Galiba Ahmet Özal'ın yanından geldi, yani Kanal 6'dan transfer oldu. Onu hatırlıyorum ama pozisyonu neydi kimsenin bilmediği biri yani. Ama kanalın reytingleri yükselemiyor hala. Çünkü böyle bir iki programla olmuyor bu iş. Bir sürü kuvvetli program lazım. Uzun zaman lazım falan filan. İşte onlar daha bocalıyorlar böyle. Fakat yeni gelen arkadaşla bizim derler ya elektriğimiz hiç tutmuyor. Adam da ilk geldiği günden itibaren beni zorluyor. Hemen bir iki hafta sonra benim programımı aldı. Saat 10'da başlıyordu. Ki öyle bir program için çok iyi bir saatti. Gece yarım ya da 1'e koydu. Yani gece 1'de başlayan programı o yıllarda Türkiye'de hiç kimsenin izleme şansı yok. Yani öldürmek istiyor programı, anladın mı? Artık neden memnun değilse daha böyle magazin kafalı bir adamdı. Yılmaz Büyükerşen öyle değil. Yılmaz Büyükerşen sosyal demokrat, iyi şeyler yapmak istiyor. Çok iyi anlaşıyorduk. Bizim yaptığımız konular da öyle. Tabii bu gelen arkadaşa bizim yaptığımız konular azınlıklar, şu bu falan yerine bol magazin, popüler insanlar falan öyle bir format yapmak istedim. Beni öldürmeye çalıştı. Ama dediğim gibi zaten benim kontratım 6 aydı yani. 6 ayın sonuna kadar bir şey yapamadı. Sadece kötü saatlere koydu falan filan. Bu arada ilk defa burada anlatacağım bir şey olacak yani bugüne kadar hiç kimseye bahsetmediğim. Kanalın sahibi olan aile sahiplerinden bir tanesi benle özel bir toplantı yaptı.
Ve orada konuşulurken dedi ki siz kanalın başına geçmek ister misiniz? Aynen böyle bir şey geldi. Evet. Çünkü benim eğitimim, tecrübem falan filan bunu yapmak için sinema eleştirmeninden çok daha uygun aslında. Yani işi çok daha iyi bilen bir adam. Hem teknik olarak hem özel televizyonun ilk gününden beri çalışıyorum. Hem bunun eğitimini almışım falan filan yani. Ben dedim ki yani şu anda bir şey demem. Bir gün bana müsaade edin. Gittim bir gün düşündüm düşündüm. Dedim ki arkadaş ben programcıyım. Ben program yapmak istiyorum. İyi programlar yapmak istiyorum. Benim şeyim bu. Kanalın başına geçse kanal yöneticisi bilmem ne falan ayrı bir şey var ama neticede o pozisyonda olan adam hem bütün kanala çalışan yapımcılar, şöhretler bilmem neler hem de kanalın sahipleri aile arasında. Yani sevmediğin adamın yüzüne güleceksin, sevdiğin adamı kovmak zorunda kalacaksın, yeri gelecek falan. Şimdi dedim ki asla benim yapabileceğim bir şey değil yani. Ne sevmediğim adamın yüzüne gülerim, ne sevdiğim adamı kovarım. Zaten 3 günde papaz oluruz yani kanal <laughs> sahipleriyle ya da çalışan şeylerle, yapımcılarla falan. Dedim ki teşekkür ederim. Dediğim gibi zaten 6 aylık kontratın sonuna da çok yaklaşmıştık yani. Kontrat bitti. Ben de yenilemek istemedim. Zaten o yeni gelen yönetici de herhalde yenilemeye niyeti yoktu. Ben bıraktım, çıktım, gittim yani şeyim. Şimdi bu arada birazcık gene özel hayatımdan bahsetmek istiyorum. Yani bütün bu olaylar oluyor, bitiyor ama bu arada biz boşandık resmen. Ondan sonra ben devamlı geziyorum. Yani evde oturmak istemediğim için akşam iş çıkışında ya da neyse işte iş olduğu zamanlar çıkıyorum. Sabaha kadar dışarıdayım yani. Devamlı oraya buraya gideyim. Öyle bir arkadaş grubum var. Gezmeyi seven, bir kısmı çocukluk arkadaşlarım, bir kısmı sonradan edindiğim arkadaşlarım, bir kısmı televizyon camiasından insanlar falan, böyle devamlı gittiğimiz yerler var falan. Bir de hep Bodrum'a gidiyoruz. Yani hafta sonu ya da gidiyorum, uzun kalıyorum. Yani yaz aylarında öyle kalabildiğim kadar. Çok, çok böyle Bodrum o zamanlar, şimdi de popüler ama o zamanlar daha böyle yeni patlama yaptığı yıllar yani. İşte anlatmıştım zaten geçen sefer, bir iki tane böyle magazincilerle problemler oluyor. Takip ediyorlar, şöyle oluyor, böyle oluyor falan filan. Bu arada Ece Otel var Bodrum'da. Meşhur Ece Bar. Ece Bar'ın sahibi Ece Aksoy. Bütün gece hayatının Çok yakından tanıdığı bir hanımdır. Ondan sonra şimdi bu Ece Aksoy beni tanımıyor. Ben onu isim olarak biliyorum. O da beni isim olarak biliyor. Bodrum'da şahane bir otel açmış böyle portakal bahçelerinin ortasında falan. Küçük butik bir otel. Çok çok güzel ama her oda ayrı. Hepsini kendi yapmış yani her odanın mobilyası ayrı, içine konan şeyler. Muazzam bir yer. Ama mesela Sezen Aksu'nun çok iyi arkadaşı. Sezen Aksu orada kalıyor devamlı. İşte birkaç tane daha böyle kendi sevdiği insanlar. Yani istemediği hiç kimseyi <laughs> otele almıyor, tamam mı? Normal otelci gibi değil. Zaten çok oda da yok. Pahalı da. Ondan sonra neyse beni bir şekilde herhalde <laughs> birinin tavsiyesiyle falan kabul etti yani. Gittim orada kalmaya başladım. İlk başta böyle çok bana şey değil, sıcak davranmıyor çünkü bilmiyor nasıl bir tip olduğumu, tamam mı? Gayet şey. Hayatımda yediğim en güzel yemekler, en güzel kahvaltılar. Bütün reçeller kendi bahçede yetiştiriyor her şeyi, kendi yapıyor. Bir kahvaltı sofrası böyle iki masayı birleştiriyorsun. Üstünü donatıyor. Tek başına kahvaltı ediyorsun. Yani şeyini düşünsen, çeşidi düşün. Muazzam yani. Servis öyle, şey öyle. Ondan sonra bir şekilde bir süre sonra sevdi beni. Bir <laughs> zamandan sonra ahbap olduk falan filan. Şimdi kahvaltı sorunu, çünkü ben çok sabaha kadar geziyorum. Geliyorum sabah yatıyorum. Çünkü otellerde kahvaltı saatleri işte belki 8'de 10 arası. Onu, bu yani ona hani böyle çok sanatçı gece gezen tipler kaldığı için orada ona esnetmiş 12 yapmış yani. Hani 10 ile 12 arası kahvaltı. Ben yetişemiyorum hiçbir zaman o meşhur kahvaltılara. İşte 1, 2, 3, 5 falan filan. Ne zaman ki beni sevdi, ondan sonra insanlar soruyorlar. Diyorlar ki Ece Hanım kahvaltı kaça kadar? Kaçta bitiyor? Diyordu ki Rüstem Bey kahvaltısını bitirdiği zaman bitiyor. <laughs> Yani ben mesela 3'te yiyorum kahvaltı. Hakikaten 3'te veriyor bana kahvaltıyı öğleden sonra. Ondan sonra başka o arada da gelen varsa onlara da veriyor. Ama ben yani 3'te bitiriyorsam 3'te bitiyor. 2'de bitiriyorsam 2'de bitiyor. Çok güzel, çok güzel zamanlarımız oldu. Yani onu da gene böyle çok iyi şey yapıyorum. Uzun yıllardır göremedim ama gerçekten nasıl diyeyim böyle hiç eğilip bükülmeyen bir hanımdı. Tam bana göre yani benim sevdiğim cinsten. Ondan sonra çok çok hayatımda yani gördüğüm en güzel otellerden biriydi. Şimdi ne oldu, kimin eline geçti, ne oldu falan bilmiyorum. Bu anlattım dedim. 20-25 sene önceden bahsediyoruz. Sonra ne olduğunu bilmiyorum. Bu arada Bir gün şeyde oturuyoruz. Ben yani çok geziyorum ama dediğim gibi son derece mutsuzum aslında. Yani mutsuz olduğum için devamlı içiyorum, geziyorum. Tam tipik depresif şey hali yani. İşte boşanan insanlar da çok görülen bir şey, durum yani. Ondan sonra bir gün deniz kenarında oturuyoruz bir iskelede. Bir arkadaşlar geldi. Ondan sonra aslında bunu bir önce başından anlatayım. Böyle bir gece İstanbul'dayız. Bir yere gittik, oradan başka yere gittik. Oradan bir arkadaşlarla birinin evine davet ettiler. Oraya gittik falan filan. Yani bazı insanları tanıyorum, bazılarını tanımıyorum. Parti gibi bir şey var, ortam var yani. Yanıma gençten bir adam geldi falan. Konuşmaya başladı. Çok tatlı böyle beyefendi bir genç adam. Benden daha genç yani. Konuştuk konuştuk falan. Konuştukça çocuğa ne yapıyorsun? Ben astroloğum dedi. Aa falan filan. Ondan sonra Türkiye'de yaşamıyor ve de beni de tanımıyor yani. Ne kim olduğumu hiçbir şey bilmiyor. Ama konuşurken işte nerede doğdum, Moda'da doğdum, şuydu, buydu falan, annen kim, baban kim derken bu çocuğun benim annemin yıllarca hep bahsettiği en iyi çocukluk arkadaşının oğlu çıktı çocuk, tamam mı? Ama yıllar önce anne baba boşanmış, Avustralya'ya yerleşmiş falan filan. Birdenbire bunu keşfettik. Çocuk dedi ki ben dedi senin şeyine bakacağım, yıldız haritana. Dedim ki aman kardeşim ben inanmıyorum böyle şeylere, gözünü seveyim. Şey yapma yani. Yani ne zahmet et. Bir de benim sinirim bozar şimdi <laughs> böyle bir şey yani bir şey çıkar. O yok yok dedi, ben bakacağım. Neyse bir hafta sonra falan telefon etti, buluştuk. Ben hakikaten inanmıyorum ama yani öyle bir şeyim yok yani, pek inandırıcı gelmiyor bana. Çocuk bana bir şeyler söyledi. Hayatımın böyle bütün önemli noktalarının tarihleriyle beraber. Yani ben hiç hayatımda görmediğim birisi. Benim bağlantım olmamış. Bizim annelerimizle bağlantısı o doğmadan kesilmiş zaten. Yani bir şey biliyor olma ihtimali. Abi neredeyse yani gününe değil ama ayına kadar mesela diyor ki şu tarihte trafik kazası geçirdim. Burada ölümden döndüm. Burada bilmem ne oldu. İşte burada boşandım. Burada çok büyük bir şey. Ailede bilmem. Hepsi doğru. İnanılmaz bir şey. Dedim ki ya hakikaten demek ki bunu iyi yapan var, kötü yapan var falan. Bundan bir süre sonra işte iskelede oturuyoruz Bodrum'da. Bu sefer şey geldi. Gene bir arkadaş grubu. Onların yanında da şey var. Bir astrolog gene. Ünlü, hala ünlü zannediyorum. Hakan Kırkoğlu, herkesin tanıdığı bir arkadaş. Tanıştık, sohbet ettik falan. Tatlı bir adam da. Dedi ki ben bakayım sizin şeyinizi. Ben dedim ki aman ben istemiyorum çünkü şeyim ben yani hani kafaya takarım bir şeyi falan.
Yok yok dedi, ben <laughs> bakacağım falan. Abi sanki ben dememişim. Git sen bak. Ondan sonra 2-3 gün sonra gel. İşte bir takım şeyler söyledi, olumlu falan. Fakat şunu söyledi, hiç benim aklımdan çıkmadı bu. Dedi ki yani sen böyle şimdi çok mutsuzsun yani özel hayatında. Geziyorsun, ediyorsun, karşına iyi birisi çıksın istiyorsun. Çünkü ben neticede şey bir tip değilim. Doğuştan yani hani böyle çok gezeyim, çok eğleneyim, zampara. Öyle bir tip değilim. Dışarıdan bakıyorlar çok geziyor diyor ama öyle değil. Ben istiyorum ki yani hayatımda bir kişi olsun, evleneyim, oturayım. İyi bir aile görmediğim için kendim, anladın mı? Çocukluktan falan. Bütün şeyim bu. Ondan sonra bunu da görüyor ha şeyde yani. O chart dediği şeyde, karakteri falan da. Dedi ki böyle sen böyle bir adamsın, ben görüyorum seni. Ama dedi maalesef sana dedi yani aşağı yukarı 10 sene falan hiç dedi şey yok. Huzur ve mutluluk yok arkadaş dedi. 10 sene. Ben dedim işte bundan bakma dedim be kardeşim yani. Şimdi sen beni mahvettin yani. Benim bir umudum vardı hayatta. Yarın karşıma biri çıkacak. Aman gene mutlu olacağım, düzenli hayatım. Sen bana dedin gibi 10 sene bittim ben yani, tamam mı? <laughs> Ve de yemin ederim 10 sene sonra karşıma şimdiki eşim çıktı. 10 sene sonra. 8 sene sonra değil yani. Dolayısıyla şimdi biraz şey böyle astroloji reklamı <laughs> yapmış gibi olduk ama ondan sonra gene bir daha hiç ilgilenmedim. Kimseye sormadım, etmedim falan. Ama hakikaten o 10 sene benim hayatımın kötü kötü yıl, özel hayatım. Yani iş hayatımda gene başka şeyler yaptım falan, onları anlatacağım ama özel hayatım maalesef hiçbir zaman şeye girmedi. Düzene girmedi. Ta ki o 10 seneyi doldurup işte bilmem ne bilmem neyle çakışıyor, zırt üstüne biniyor falan <laughs> diyorlar ya. Benim şeyimde, yıldız haritamda o nereye gelip oturuyorsa 10 sene dolduktan sonra karşıma işte hayatımı paylaşabileceğim birisi çıktı. Bu da böyle bir hikaye. Bu arada gene bu şeylerle işte biraz gece hayatı, biraz Bodrum hayatıyla ilgili hikayelerden. Şimdi gene Bodrum'da bir otelde kalıyorum. Bir TRT'ci yapımcı yönetmen bir arkadaş var. Allah rahmet eylesin. Çok genç kaybettik onu da. Çok da tatlı bir adam. O da aynı otelde kalıyor tesadüfen. Ahbap olduk tabii. Konuşuyoruz, ediyoruz, muhabbet ediyoruz, içki içiyoruz falan filan. <laughs> Ondan sonra şimdi benim dikkatimi çekti, tamam mı? Ben ne zaman kalkıyorum işte öğleden sonra kendime geliyorum, kahvaltı ediyorum falan, deniz kenarına gidiyorum. Bakın bu orada yatıyor. Hep yanında böyle Bir iki tane şey var, senaryo var, tamam mı? Ama hiçbir zaman açıp okuduğunu falan görmedim yani. Senaryo ne bakıyor ne çalışıyor. Ama orada duruyor hep yani senaryolar. Bir tür dekor olarak falan. Neyse bir gün dedim ki ya bu dedim arkadaşım ne şey bu yani. Her gün ben seni görüyorum, bunlar burada duruyor. Açmıyorsun etmiyorsun, bakıyorum işaret falan da yok yani. Hani çalışıldığına dair hiçbir şey yok. Ondan sonra bana dedi ki şimdi dedi benim yapımcı yönetmen olduğumu biliyor insanlar. Büyük diziler yapıyorum bilmem ne. Bunlar burada duruyor dedi. Ne kadar oyuncu olma heveslisi genç arkadaş varsa sağ olsunlar dedi. Bunu gören hemen yanıma <laughs> rampa edip benimle muhabbete başlıyor, konuşmaya başlıyor. Ondan sonra işte laf lafı açıyor falan filan. Yani bu bir balık oltasındaki yem hikayesi, anladın mı? Aynı şey yani, senaryoyu yem olarak kullanıyor resmen yani. Belki o senaryolar çoktan yapılmış falan da olabilir yani. Şeyinde bilmiyorum şimdi, tam içini açıp bakmadım. Aynı şeyi rahmetli Atıf Yılmaz'la da yaşamıştım. Atıf abi Cihangir'de bir kahvede oturuyor gene böyle. Hep senaryo var. Bir iki kere gördüm yanında. Dedim ki abi okumuyorsun falan bunları. Ondan sonra evet dedi okumuyorum. Burada duruyor. Dedi yani Atıf Yılmaz bütün oyuncu adayları senaryo burada duruyorsa herkes gelip benimle konuşacak tabii <laughs> haliyle dedi. Öyle gülmüştük rahmetli. O da çok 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 hoş sohbet, çok tatlı bir abimizdi yani. O da nevi şahsına münhasır herkesin sevdiği, saydığı renkli bir şeydi, kişilikti. Neyse galiba ne oldu? Vaktimizi doldurmak üzereyiz değil mi? Epey sonuna doğru yaklaştık. Evet, bu haftada diyelim ki işte neyse yarım saatimizi doldurduk. Haftaya gene bakalım neler çıkacak haftaya karşımıza. Haftaya diyelim eğlenceli başka anılarla birlikte olmak üzere. Hepinize mutlu haftalar diliyorum.